Şimdi bugünlerde E Y T'den sonra en fazla konuştuğumuz konu kademeli emeklilik sistemi. Bu konu hakkında, yeni gelecek yasa hakkında, bu hak yenme durumu hakkında gerek sendika başkanlarından, gerek muhalefet milletvekillerinden, gerek genel başkanlardan, gerekse dernek üyelerinden sık sık açıklamalar gelmeye devam ediyor. C H P İstanbul Başkan Yardımcısı, İl Başkan Yardımcısı Sinan Karaca Öztürk katıldığı bir canlı yayında kademeli emeklilik sistemi hakkında güzel açıklamalarda bulunmuş. Aslında yani tam da dernek üyelerinin, dernek başkanlarının dillendirmek istedikleri şeyleri söylemiş ve buradaki yenilen hakkın aslında ne kadar basit bir şey olduğundan bahsetmiş. Kademeli emeklilik bütçe sorunu değil diyor. Şimdi zamanında E Y T mağduriyeti için de üç yüz elli milyar T L'lik bir masrafı var, külfeti var, yük oluşturacak deniyordu ama çıktı. üç yüz elli milyar T L gerçekten de öyle mi? Bilinmez. O zamanlar Sayın Ali Tezel öyle bir şey yok, altmış milyar T L bir rakam toplamda diyordu ama üç yüz elli milyar T L ya da altmış milyar T L bizim ülkemiz için bir hak mağduriyetinin giderilmesi için çok mu? Bence değil. emadder emeklilikte adalet derneği hakkında konuşmuş. dört buçuk milyon insan bu durumdan mağdur demiş Sayın Sinan Karaca Öztürk. Evet, aileleriyle beraber ve bu durum bugünlerde da paylaşmıştık daha önce. AK Parti'ye yakın anket şirketlerinde oy olarak geri dönecek deniyor. Tıpkı E Y T'de olduğu gibi. dört buçuk milyon kişiden bahsediyoruz. Kıypalı, kıl payı kaçmış bir adaletsizlikten söz ediyor. Evet doğru. Bir günle, beş günle, on günle, bir ayla, bir yılla emeklilik yaşınız on yedi yıl, yirmi yıl ötelenmiş oluyor arkadaşlar. Az değil. Bakın şurada bir listemiz vardı. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum ben. Nerede o? Bakın şurası. Emeklilikte Adalet Derneği'nin emadder'in de paylaştığı. Bakın şu çarşamba günü ile perşembe günü arasında kırk üç yaşında emeklilikle altmış yaşında emeklilik var. Yani düşünebiliyor musunuz? Aradaki farkı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar fazla. Yani bu bir haksızlık değil mi sizce? Bence haksızlık. Hem de büyük bir haksızlık. E bu haksızlık giderilemez mi? Giderilebilir. Çok da güzel giderilebilir. Çarşamba günü ile perşembe günü arasında kaç yıl vardır diye soruyor emadder. on yedi yıl var mıdır? Yoktur değil mi? Bir gün sonra işe girenler emekli olmadı diyor. Doğru. Bir gün yıllara mal oldu diyor Sayın Sinan Karaca Öztürk. Evet. Hatta fotoğrafını da şöyle tekrar koyalım. Evet.
İkiz kardeşlerden biri yıllarca bekleyecek diyor. Bakın bunların hepsini canlı yayında söylüyor. Bunları iktidar da biliyor. Bunları diğer sendika üyeleri de diyor, başkanları da diyor. Bunları muhalefet milletvekilleri de söylüyorlar. Ama gel gelelim, yani bu mağduriyetin giderilmesi hakkında bir adım atılacak mı? Hep deniyor hani S G K uzmanları çıkıp diyor ki olası seçimler öncesinde bunlar düzen seçim mi beklenecek? Yani bu hak mağduriyetinin giderilmesi için seçim mi beklenmesi lazım? Şart mı? Yönetim bu insanlara en büyük yüktür dedi diyor. Evet doğru. Şimdi de Mehmet Şimşek bugünlerde çıkıp ya da Çalışma Bakanı E Y T'nin mağduriyet E Y T için şu kadar para ayrıldı diyor mesela. Yük olarak bunlar lanse ediliyor. Yasayı siz çıkarttınız. Vatandaş da bunu anladı diyor. Doğru. Anladı ama işte gel görelim. Yani sıkıntı şurada. E Y T'yi haklar iade edildi ama verilen maaşla zaten kimse geçinemiyor ki. Zaten kimse geçinemiyor. O yüzden emekli maaşı bağlama oranlarında da bir düzenleme yapılması şart. Sayın Sinan Karaca Öztürk'ün açıklamaları güzel. Umarız devamı gelir. Biz de buradan paylaşırız arkadaşlar. Görüşürüz.